Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 5 Haziran haftasında Terazi Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Evet. Son 4 gündür ya da 4 haftadır kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. Eski mutlu günleri özlüyorsunuz. Sürekli her şeyi eleştiren, en mükemmelini arayan, tatminsiz, kendi yolunu bulma konusunda sürekli bir değişkenlik yaşayan bir ruh halindesiniz. Ve özellikle parasal anlamda ya da kendinizi güvende hissetmediğiniz bazı konuları, bunları çok fazla yaşar noktaya gelmişsiniz. Yani son bir aydır hakikaten böyle bir enerjiniz varsa artık bundan kurtulmak, artık işte bir türlü tamamlanamıyorum, ondan sonra karşı taraf bencil davranıyor, ben bencil davranıyorum, ben şöyleyim, ben böyleyim, atıyorum bir türlü hani yaşadığım o duygusal travmalardan kurtulmaya ihtiyacım var, İlişkimde sürekli uyumsuzluk söz konusu, sürekli bir savaş hali var, elimden gelen fedakarlığı yapıyorum ama olmuyor, beni dinlemiyor, sürekli huzursuzum ve bir türlü içimdekini karşı tarafa aktaramıyorum. Bu konuda cesaretim yok. Yani kayboldum ve ne yapmam gerektiğini bulamıyorum. Tamamen eğer ki duygusal hayatınızda, burada özellikle duygusal hayatınıza girmek istiyorum. Böyle bir enerjiniz varsa kendinizi bir türlü ortaya koyamıyorsunuz. Söylemek istediklerinizi söyleyemiyorsunuz. Sürekli bir huzursuzluk söz konusuysa son bir aydır. Artık bu konuda bunlardan gerçekten yoruldunuz. Artık kendinizi kaybettiniz. Artık kendinizi güvende hissetmiyorsunuz ve psikolojik sağlığınızdaki bu sorunlar fiziksel sağlığınızdaki sorunlara doğru da gittiğini hissediyorsanız Perşembe günü bir yardım alacaksınız. Bu profesyonel bir yardım olabilir, çok değer verdiğiniz bir insandan alınacak bir yardım da olabilir. Evet, burada aslında alacağınız yardım şunu söylüyor size. Perşembe günü bir konuşma yapabilirsiniz. Hani bu sevgilinle bile yapabilirsin bu konuşmayı. Ama burada daha çok kartların gösterdiği, hani bu konuda uzman ya da çok güvendiğin bir insandan bir yardım alacaksın diyor. Ve ondan sonra aslında cevabını bildiğin bazı şeylerin peşinde koşturduğunu anlayacaksın. Yani atıyorum sevgilin senden uzak davranıyor. Bunun nedenini zaten sen biliyorsun. Belki de kendinle bu konuda yüzleşmiyorsun. Belki de işte atıyorum gerçekleri görmekten korkuyorsun. Halbuki Sezgilerin seni çok net koruyor. Sana anlatıyor gerçeği. Onları dinlesen şu 4-5, 3-4 gündür yaşadığın ya da son bir aydır yaşadığın sorunları yaşamayacaksın. Çünkü cevap sende. Duruyor, bekliyor. Sen bunu görememişsin bugüne kadar. Evet, bir yardımla sen bunu göreceksin. Tabii ki şöyle bir şey de söyleyeyim açıkçası. Sen burada hakikaten bunu dönüştüreceksin. Öldürmeyeceksin. Yani bir ilişkin var, sorunlu bir ilişkin var. Artık sıkıldın, artık bunaldın. Perşembe, cuma birilerinden yardım aldın. Kendini dinlemeye başladın. Kendi gerçeklerini ortaya koydun. Artık sıkıldığın, güvensizleştiğin ve özellikle baskılandığını, sınırlandığını hissettiğin konuları dönüştürmek istiyorsun. Bunun için konuşur musun? Harekete mi geçersin? Bu tamamen seninle alakalı. Fakat burada artık işte o sen de daha duygusal davranmayacaksın. Çaresizliklerini ya da böyle sürekli ona senin kandırmasına izin vermediğini hafta sonu çok net ortaya koyacaksın. Çok net göstereceksin ve bunun faydasını da sen göreceksin. Çünkü neden? Kendi kimliğini ortaya koymuş olacaksın. Bunun çok güzel faydası olacak gibi duruyor. İş hayatına baktığımız zaman evet burada özellikle 3-4 gün sıkıntılı olacak ama işiniz Perşembeden sonra bayağı bir evriliyor. Bayağı bir düzene girecek gibi duruyor. Yani sorunlar işte atıyorum bereketsiz bir dönemse bu bereketlenecek. İşte kariyerle ilgili planlarını bir şeyleri ortaya koyacaksan bunun için ne yapman gerektiğini bulacaksın. Hakikaten ama Perşembe günü maddi bir olanağın da sana geleceğini söylüyor. Onu da söyleyeyim. Sevgilim geri döner mi? Valla bence Perşembe, Cuma ya da Pazar günü böyle bir şey olursa olur, olmazsa olmaz, onu da söyleyeyim. İş bulma günleri Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar bu 4 gün çok şanslı olduğunuz bir zaman dilimi de olabilir. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz. Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 5 Haziran haftasında Akrep Burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Şimdi bu haftanın enerjisine baktığımız zaman devletle ilgili bir konu olabilir, güvenle ilgili bir problem olabilir. Burada resmiyetle alakalı bazı durumlar var, işle ilgili. Bazı konuları zamana bırakmışsın. Yani bir şeyin doyum noktası olması gerekiyor. Hani tamam zamanı geldi, işte tam da bu zaman dediğim bir noktada işle ilgili, ilişkiyle alakalı güven gerektiren bir konuyla ilgili evet artık harekete geçmeye başlıyorsun. Zamanı bıraktığın bir şeyleri artık çok netleştirmek istiyorsun. Şimdi bunu iki türlü yorumlayalım. Bir, İşle alakalı olursa, bir iş değiştirme imkanın varsa ve artık ya da bunun zamanı geldi diyorsan bununla ilgili ciddi bir çabanın içerisinde olacaksın gibi duruyor. Yani atıyorum ticaretle yıllardır ticaret yapmak istiyorsundur. Artık maaşı çalışmak istemiyorsundur. Bunun için ciddi bir çabanın içerisine girebilirsin. Artık bulunduğun yerde maaşınla alakalı bir sıkıntı vardır ya da kariyerle ilgili bir durumun vardır. Artık bunu yapmak için bir çabanın içerisine girebilirsin. İşte atıyorum devlet memurusundur ama yer değiştirme zamanın gelmiştir. Artık bunun için bir çabanın içerisine girebilirsin. Yani söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken şey bana göre şu: hayatımızda artık bir şeyleri değiştirmek ve dönüştürmek zamanın gelmiş. Sende sıkıntı yaratan, senin mutsuz olduğun birçok noktayı değiştirmek istiyorsun. Atıyorum mesela benim eşim hemşiredir. Çalıştığı bölümden memnun değilse artık bunu başka bir servise geçerek dönüştürmek isteyecek gibi böyle düşünmek gerekiyor. Yani bir şeyleri dönüştüreceğiz, değiştireceğiz ki hayatta yeni bir enerjiye ihtiyacımız olsun. Bir de Akrep Burcu, evet bir şeyi değiştirmek onun için çok zordur ama bir şeyi öldürmesi gerekiyorsa, bir şeyi bitirmesi gerekiyorsa Akrep Burcu hiç gözünün yaşına bakmaz. Çünkü yaşaması gereken acıyı yaşar ama sonra küllerinden doğar. O yüzden biz anka kuşu deriz, simurg deriz Akrep Burcu'nun özelliklerine. Burada da zaten dediğim gibi bitmesi gereken, değişmesi gereken şeyler değişecek. Evet, karşı taraf inatlaşabilir, öfkelenebilir, çok ciddi tartışmalara girebilirsiniz ama siz artık bir şeyin kararını çok net vermişsiniz ve çarşamba anakartımız kader çarkı. Yani bir şeylerin bitmesi, bir şeylerin dönüşmesi, bir şeylerin artık yeni bir şeyin başlaması adına önemli bir fırsatlar zinciri geliyor önünüze. İşle ilgili mesela çarşamba mesela iş bulmak isteyenler için çok güzel bir zaman dilimi. İşini değiştirmek isteyenler için çok daha güzel bir zaman dilimi olacak. Ama şunu unutmamak gerekiyor. Bu değişim ve dönüşüm, evet zamanın kararını vermişsin ama bir şey, hani bir yaranın bile iyileşmesi bir ayı bulurken ruhun değişmesi ya da hayatında bir şeyleri komple değiştirmek ciddi bir zaman ve mücadele isteyecektir. Ama sen çarşamba günü bununla ilgili hakikaten önemli bir şeyler var. Ya ilişkini toparlayacaksın, ya ilişkini bitireceksin, işini toparlayabilirsin, işini bitirebilirsin. Aileyle ilgili bazı konular söz konusu olabilir ya da uzun süredir vermen gereken bir karar vardır. İşte pazartesiden çarşambaya artık bu konularda çok büyük netlikler olacak. Yurt dışı ile alakalı bir beklentiniz varsa da çarşamba gayet güzel görünüyor.
Ve Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar baktığımızda işle ilgili evet bazı soru işaretleri yine olacak kafanda. Çünkü bilinmeyene karşı olan insani bir hani korku vardır. Bilinmeyene karşı olan korkumuzun sonuçları şüphedir. Doğru mu yaptım kararsızlıklarıdır ya da kaygılarıdır. Ama sen de bunun farkındasın. Pazara kadar olan süreçte evet artıyla eksiği koyduğun zaman hakikaten ister iş çevrende ister duygusal hayatında birçok artının, bu değişimin senin için ne kadar önemli bir artının olduğunu göreceksin. Bu arada <coughs> karşı taraf eğer bir ilişkiyi bitirme kararı alırsan hakikaten bu hafta hani adalet kavramını bugüne kadar onun ağzından duymak isteyip de duyamadığın o kadar çok şey duyup o ilahi adaleti de alacaksın ki sen bile şaşıracaksın buna. Bir, yurt dışı ile ilgili çarşamba günü, devletle alakalı bazı konular varsa da pazartesi günü senin için gayet hayırlı ve uğurlu görünüyor. Sevgilim döner mi? Bence dönmez, haberin olsun. Bu hafta kartlar öyle bir şey vermiyor. Evet, bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.